Kuş uçmaz Kervan geçmez bir yerdesin Su olsan kimse içmez Yol olsan kimse geçmez Elin adımı ne anlar senden? Çıkarsın bir daha başına Bir ağaç bulursun Tellersin pullarsın Gelin eylersin Bir de bulutları görürsün Bir de bulutları görürsün Bir de bulutları görürsün, bir de bulutları görürsün köpürmüş gelen bulutları. Başka ne gelir elden, çın çın öpüyor yüreğimin kökünde, şu dünyanın sızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin, böyle bir yalnızlığı. Çın çın öpüyor yüreğimin kökünde, şu dünyanın sızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin, böyle bir yalnızlığı.